Eğer bu saatte gelmiyorsanız, günün öğlen saatlerinde falan geliyorsanız ve yazın buradaysanız güneş kreminizi yanınıza almayı unutmayınız. Bu bir yasal uyarı değildir. Bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Yeşillendirme, çiçekler, bitkiler, böcekler var. Eskiye götürdü beni. Highline gezimiz başlasın. Barlar, restoranlar, keyifli seyir bölgeleri var. Buraya gel, burada güneşlenebiliriz.
En ünlü
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız? Tasc T V'de bugün arkadaşlar sizlerle New York'un simgeleri haline gelmiş bir başka köşedeyiz. Ne var New York'un bu bölümünde High Line'dayız arkadaşlar. High Line'da ne var, ne yok? Biz bunu takip edeceğiz ve inceleyeceğiz. Sizin için ayrıntılara bakacağız, detaylara ineceğiz. High Line nerededir? Ne zaman açılmıştır? Kim tarafından yapılmıştır? Ne amaçla kullanılmıştır? Bunların hepsi şimdi bu izleyeceğiniz videoda. Ha, bu arada kanala abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Abone olmayanlar mı var? Hala var mı gerçekten? Bu videoyu izliyorsanız bir like'ınızı alırım ve abone olursanız da çok müteşekkir olurum efendim. Hadi bakalım Highline gezimiz başlasın. Takip edin beni. İyi eğlenceler. Efendim burası nereden başlıyor? Chelsea Market'le West fifteenth Street ve ninth Avenue. Yani on beşinci Batı Sokağı'yla dokuzuncu Cadde Bulvar arasında olan bir yüksek yürüyüş yolu. Tabii efendim buranın yapım aşaması çok farklıydı daha önce. Birazdan ondan bahsedeceğim ama hemen size ayrıntılı nereden girip nereden çıkabileceğinizi göstereceğim. Hemen biz tam olarak buradayız. Yani on dördüncü sokaktayız arkadaşlar. Gansevoort Street dediği, yani sokak dediği yerden başlıyor. Hemen böyle yukarıya kadar yürüyorsunuz. Nerede bitiyor? Vessel. Hudson Yard'daki Vessel, o huni şeklindeki güzel yapıda bitiyor. Tabii buradan buraya yürümek isterseniz bence gayet sevimli, şirin bir yürüyüş yapmış olursunuz. Tabii bu Highline dediğimiz kısımda neler var? Ufak irili çaplı küçük yerler ve barlar, restoranlar var. Burada çok keyifli peyzaj çalışmaları, yeşillendirme, çiçekler, bitkiler, böcekler var. Aynı zamanda eskiden bir demir yolu olarak kullanılan burası, bakın demir yolu da burada.
Bu eskiden demiryolu olarak kullanılıyordu. Bu ayrıntıyı da söylemek istiyorum. Ve ancak şu anda bu amaçla kullanılmıyor. Bu demiryolu daha önce insan taşımacılığı mı yapıyordu? Hayır. Onun da ayrıntısını videoda izleyebilirsiniz. Oo, buradasınız. <laughs> Arkadaşlar burada çok keyifli zaman geçirebilirsiniz. Kitabınızı alıp burada güneşlenebilirsiniz. Çok keyifli, dingin vakit geçirebilirsiniz. Ama bazı zamanlar çok yoğun olduğunu belirtmek isterim size. Ama size çok önemli bir şey söylemek isterim. Eğer bu saatte gelmiyorsanız, günün öğlen saatlerinde falan geliyorsanız ve yazın buradaysanız güneş kreminizi yanınıza almayı unutmayınız. Bu bir yasal uyarı değildir. Şimdi birazdan size, çok ses yapıyor yalnız burası. Gelin beni takip edin, size bir ayrıntı göstereceğim burada. Niye yapılmış daha önce? Hemen onun ayrıntısı. Arkadaşlar High Line'da böyle keyifli seyir bölgeleri var. Buraya geldiğinizde ne yaparsınız? Şu anda altımdan geçen bu caddeyi izleyebilirsiniz. Bu cadde hakikaten keyifli bir cadde diyebilirim. Neden mi? Çok fazla trafik yok çünkü. New Yorker'lar bunu iyi bilir. Burası onuncu cadde ya da onuncu bulvar olarak bildiğimiz aşağıdan downtown'dan ta yukarıya kadar, upstate demeyelim ona, uptown'a doğru giden bir bulvardır. Hemen bir ayrıntı vermek istiyorum. New York'ta Manhattan'da birinci Avenue, birinci bulvardan başlayıp on ikinci Avenue'ye kadar giden bir cadde dizilimi vardır. Ama arada dördüncü bulvar yok. Bunun ayrıntısını çoğunuz biliyor musunuz bilmiyorum ama dördüncü bulvar yerine geçen üç tane bulvar vardır. Birisi Madison, Lexington ve Park Avenue. Bunlar dördüncü bulvar yerine geçen bulvarlar efendim. Aynı zamanda sokaklar da enine kesim yapar. Yani kareli defter gibi kesim yapan bir sistem görebilirsiniz Manhattan'da. Dolayısıyla çok rahatlıkla adres bulabilirsiniz. Mesela birisiyle buluşmak isterseniz kırk ikiye yedideyim derseniz, ki orası Times Square oluyor, çok rahatlıkla dört köşeden birisinde arkadaşınızla buluşabilirsiniz. Ya da elli yediye üçteyim gibi.
Sokaklar ve caddeler, bulvarların isimleri bunu çok kolaylaştırıyor. Mazgal sistemi dediğimiz bu sistem üç bin yıl önce yaklaşık ilk kez Persian yani İran İmparatorluklarında görülmüş olan bir sistemdir. Yani şehirleşmede mazgal sistemi kullanıyorlar. Kareli metot defteri gibi. Hatırlar mısınız? Çoğunuz zaten hala kullanıyorsunuzdur değil mi? Eskiye götürdü beni. Meatpacking bölgesinde olan bu High Line'ın etrafında çok fazla house partiler yapılıyor. Yani dünyanın en ünlü partilerinden birkaçı bunun etrafında yapılıyor diye, diyebiliriz. Loft dedikleri, yani çatı katı değil de ara katta olan teraslı bölgelerde inanılmaz partiler düzenleniyor. Şu anda bizim gördüğümüz bölgede sadece şurada bir loft var. Oraya gelirseniz belki ünlüleri görebilirsiniz. Aynı zamanda dünyanın en ünlü ve en büyük kurabiye firmalarından birisi de Meatpacking bölgesindedir. Hangi kurabiye biliyor musunuz? Hepiniz biliyorsunuz muhtemelen. Oreo'lar. Bu bölgede ilk def-, ilk defa, ilk kez, ilk canım çekti. Benim de çekti. İnanılmaz keyifli fotoğraflar alabileceğiniz bir bölgeden, bir yerden, bir mekandan bahsediyorum arkadaşlar. Kitap okuyabilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Belki içeceğinizi, yiyeceğinizi alıp burada keyifli vakit geçirebilirsiniz. Ama bunun yanında harika Instagram fotoğrafları çekebilirsiniz. Kesinlikle. Aynı zamanda görebileceğiniz duvar sanatları, yani buranın, Amerika'nın en ünlü sanatlarından biri olan murals, birçok örneğini de burada görebilirsiniz. Evet, şu anda üstünde bulunmuş olduğum bu raylar daha önce ne taşıyordu? Hayır, hayır. New York Subway, yani New York metro ağına ait bir taşımacılık sistemi değildi bunlar arkadaşlar. Burası bin dokuz yüz otuzlara kadar Manhattan bir ticaret şehriydi. Ve buraya gelen gemiler bu limanlara gelip, buradaki pierlere gelip büyük konteynerlar getiriyorlardı. Ancak buralarda daha önce bulunan hangarlara bu konteynerları taşımak bir hayli zordu. Bunu nasıl çözmüşler? İşte o limana gelen bütün konteynerları o gemilerden alıp bu raylı sistemin üstüne bırakıp buradaki hangarlara getiriyorlardı. Yani insan taşımacılığı değil efendim. Konteyner taşımacılığı. <laughs> Bu arada yapmamanız gereken bir şey yapıyorum burada. <laughs> Girilmeyen bölgelere girmiyorsunuz arkadaşlar. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Sesim kötü olsa da bu çiçeklerin arasında insanın şarkı söyleme isteği geliyor. Buna engel olabilmesi mümkün değil arkadaşlar. Buraya ne zaman geleceğinizi iyi belirlemeniz gerekiyor tabii ki. Yaz dönemi geliyorsanız, özellikle yazın geliyorsanız lütfen saatinizi iyi seçin. Yoksa böyle ciddi bir kalabalıkla karşılaşabilirsiniz. Burası Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne ait olan bir peyzaj alanı. Daha önce kullanım amacını söyledik. Ücretsiz girebileceğiniz bir bölge efendim. Ücretsiz aktiviteler arasında yer alabilecek High Line'ı ziyaret etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Tabii burada restoran ve barlara gelirseniz, yiyecek içecek falan almak isterseniz o ayrı mesele. Onun için ekstra para ödeyebilirsiniz. Ama çok keyif alabileceğiniz bu High Line'ı kaçırmanızı tavsiye etmiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Kanala abone olursanız, Tasc T V'ye destek olursanız büyük minnet duyarım. Teşekkürler. Ben Volkan Kırımlıoğlu. Ne Var New York'un High Line bölümündeydik, birlikteydik. Keyifle bu gezimizde başarıyla, tatlılıkla bitirmiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.